Alacağım. Sen yüz elli bin oyda kararlı mısın? Diyarbakır'da yüz elli bin oy alacağından.
Kesinlikle kararlıyım. Sonuna kadar da kararlıyım. Bu iş maddiyete dayanan bir durum değil. Bu iş e, ensesi kalınlığa dayanan değil. Bu iş bir gönül meselesi ve sadece ben bu seçim esnasında aday oldum demedim. De, geçen gün de dile getirdim. Aslında ben kendim gelecek Mart iki bin on dokuz seçimlerinde ya
Tabi uzun çalışma sonucudur. yüz elli bin oy almak rahat değil tabi. Evet. Evet evet.
Alo
Dinliyoruz.
Abdullah Bey,
Evet evet söyle söyle seni dinliyorum abi.
aslında benim bütün çalışmalarım
Kayıt alıyorum, kayıt alıyorum. Bunu kayıt alıyorum. Evet abi kayıt alıyorum bunu. Sen devam et, seni dinliyorum ya. Dinliyorum abi, dinliyorum. Devam et, yüz elli bin oy.
Evet, aslında benim bütün çalışmam Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı üzerindeydi. Fakat e, anlık bu erken seçim konumu ortaya atılınca bu sefer bağımsızdan girmeyi e, karar verdim.
E, tabi
Zaten Büyükşehir Belediyesi için de ben yine bağımsızdan girecektim. Ki zaten bakın ben size şunu söyleyeyim. Bazıları kalkıp da o kadar bazı şeylere güveniyor. Fakat bunun alternatif yönleri var. Her şey ortadadır. iki bin on dört otuz Mart'ta otuz Mart iki bin on dört tarihinde H D P bu bölgede yüzde elli üç ile elli beş arasında bir oy aldı. Ee, e, bakınız eğer bir parti bir yeri kendine kale olarak görüyorsa yüzde elli bir başarı değildir.
Metin Çindemir, Ziya yapma bunu abim. Evet evet. Evet tamam.
Benim için bir başarı değildir. Başarı değil.
Peki Şaklat köyünde kaç oy alırsın abi bak. Şaklat köyünde kaç oy alırsın? Terkan Şaklat köyünden. Şaklat.
Şağla Terkan'a bağlı değil, Kocaköy ilçesine bağlı. Benim de aynı bağlı olduğum ilçedir. İnşallah e, çok yoğun bir oy alacağız.
Kaç oy? Orada Şaklat köyünde tahmini kaç seçmen var? Bu e, yüzde kaçını alırsın? Ömer Torlak soruyor Almanya'dan.
Ee, Sayın Abdullah Bey, ben henüz o bölgeye gitmiş değilim. Fakat ben buradaki şeyleri Şağlat'ta,
Ha tamam. Ömer abi başka köyü sor. Ömer Torlak abim. Başka köyü sor Ömer abi. Başka Terkan'dan sor. Abi peki senin hani idari olduğun köyler hangileridir? Abimden ricam beş tane köy bize sayar mısın? beş tane köy.
bakın Ömer Bey, pardon Abdullah Bey, ben demin size bir şey söyledim.
Evet.
Dedim ki bu Terkan bölgesi sadece köyden ibaret değil, bir bölgedir.
Tabii.
Ve bu bölge elli üç muhtarlık, üç mezra, altı, altı ilçeye bağlı olan bir bölgedir.
Şikefte köyünden. Abi benim Şikefte köyünden kaç tane var? Abi Şikefte köyünden ne kadar oyun var?
Şikefte zaten yanı başımdadır. Şikefte tam e, bir köy değil. E, dört beş yerleşim yerinden oluşan toplamda o bölge e, özellikle üzerindedir. Ben zaten tarihi rekoru oradan kıracağım.
Tarihi rekor orada kuracaksın. Bak Ömer abi Şikefte köyünde rekor kıracak.
Evet.
Yüzde kaç ayarlısın Şikefte köyünden?
Tarihi rekoru ben oradan kıracağım. Zaten Şikefte çok küçük bir yer. Yanı başımızda yüz yüz on tane, yüz yirmi tane e, oy varıyor. Fakat orada şeyin üzerindedir. Özellikle üzerindedir.
İbrahim Çelik abi Kürt ya Kürt Ömer'a Çınar'da Kürt Ömer'a orada var mı?
Yaklaşık olarak bin beş yüz civarında yani.
Peki Terkan'da şey var mı?
Efendim?
Kürt Kürt Ömer'a var mı? Öyle bir köy Kürt Ömer'a.
Var, aşağı kısımda var olduğunu diye biliyorum.
Neyse abi yüz elli bin oy iddia devam ediyor. Ee, biz de bunu kayıt alıyoruz.
Evet.
Tekrar paylaşıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar e, Metin'cim Mezra'da Mezra Mezra'da ne kadar var Ömer Torlak diyor. Mezra'da.
Mezra'daki arkadaşlar bir diyalog halindeyim. Mezra hangi mezra? Orada iki tane mezra var.
Ya Ömer abi hangi mezra? Ömer abi. Ömer abi, Ömer abi. Yani abim hani özür dilerim ama bak kardeşime saygı diyorum. Ben seni buldum. Baktım Yüksek Seçim Kurumu Diyarbakır Bağımsız adaylardan Hüseyin kardeşimiz Hüseyin Tektaş ben buldum. Sayfama davet ettim. Senden habersiz senin paylaşımını yaptım ama canlı çıkıp da yüz elli bin oy deyince biraz hani e, tuhaf durumlar oldu. Abi Sergelya'da o yok. Sergelya. Sergelya Çınar'a bağlıdır.
Abdullah Bey, Abdullah Bey, Abdullah Bey.
He. Evet abim benim.
O Ömer Ömer Torlak arkadaşım Nıvırdaşı yazmış. O da benim kalem. Sergen, Sergen aslında benim tam e, orada çıkartma yapacağım bir yerdir.
Hangi Sergelya? Sergelya ne çıkartması? Sergelya sana çıkartma yapar abi.
Sergen, Sergen.
Sergelya köyü Çınar'a bağlıdır abi. Sergelya'da şu anda bizi izleyen adam diyor ki arkadaşı biz tanımıyoruz. Sergelya ayrı bir köydür. Karıştırıyorsun abi. Sergelya şeye bağlı abi. Çınar'a bağlıdır.
Ben
O, o yanlış bir köydür.
onu olabilir. Ben hani Çarda, hani Sergen köy diye biliyordum.
Ser yok Sergen bizim Sergelya'dır. Başalandır. O ayrı. Peki ne Nivdaşi, Nivdaşi Metin bekle Metin.
Evet, pardon, o zaman yanlışlık oldu. Kusura bakma.
Abi Nivdaş köyünde kaç oyun var? Son olarak alalım, bekleyen kaçlar var?
Yüzde seksen civarında orada alacağım. Zaten irtibat halinde. Hem akşam kahvelere gidip onlarla görüşüyorum. Günde ben bugün onların garajın yerine yaklaşık
Ya o köye gitsen kahvede hiç kimse sana, sen kahve gitsen kahvede peşine vermezler. Şey köyünde abi, Nivdaş köyünden. Çoğunluk sana oy veriyor. Nivdaş köyünden.
Nıvırdaş köyleri için ben onların bir onlar için bir onurum, bir gururum.
Ya.
Onlar benim can yoldaşlarım. Beni asıl destekleyen onlar.
E işte Ömer Torlak anlamıyor. Ömer Torlak abi anlamıyor işte bak. Bak abim, abimiz e, orada Nivdaş köyü, ona yoğunluk yüzde seksen abimize oy verecek. İşte zaten şey, Ömer Torlak abimiz de inanmıyor. Ne yapalım? Ya oldu abim benim. Son diyeceğim bir şey var mı kardeş?
E ne demiş biliyor musun?
Efendim abim?
Sayın Abdullah Bey.
Evet abim benim.
Herhalde bu arkadaş demiş ki Nıvırdaş Hane'ye bağlıdır. Haberi yok, haberi dünyada Sur'a bağlı, Sur'a.
Peki tam neyse onun haberi dünyada yok zaten. Ömer abi senin var abim, boş ver. Ee, Serenköy kaç oy? Serenköy, Seren. Haniye bağlı Seren.
Deren köyü ben biliyorum Ser dedi. Orada yer vardı.
Ömer abi Ziya.
Biz orada da vatandaşları ayarladık.
Evet, evet abim benim.
Kendi halimize orada bir çalışma yapıyoruz efendim.
E, hayırlısı. Neyse abim benim, kurban oldum. E tamam abim. Tamam, başka diyeceğim bir şey yoksa diğer arkadaşlar belki de sahur zamanıdır.
E, saygımı sunuyorum abim. yüz elli bin oy alacak bağımsız adayımız arkadaşımız var. Burada AK Parti kaç oy almıştı son seçimde? yüz yirmi üç bin oy almıştı. Bugün hayvan bakanımız Sayın Mehdi Eker Diyarbakır'da yetmiş seksen bin oy alır almaz diye şüpheler var. Bugün e, Sayın Ensarioğlu e, İYİ Parti'de kaç bin oy alacağı e, beklenirken Saadet Partisi Haşim Haşimi bugün e, efendim Hudapar'ın bağımsız e, adayı Zekeriya Yapıcıoğlu bugün bağımsız aday Özkan Yıldırım kardeşimiz süper çalışıyor ve süper çalışması var bu kardeşimiz. Yani efendim H D P'nin e, Türkiye genelinde çıkışı Diyarbakır'da yoğun bir şekilde yüzde yetmiş sekize e, varabilecek oy durumu varken senin yüz elli bin oy alman kardeş biraz hani inandırıcı arkadaşlar haklı olarak gelmiyor. Yani haklı olarak gelmiyor bu konuda, hani hakkını efendim sen helal et. Zordur biraz. Allah yardımcın olsun. Sen yüz elli bin oy alsan direkt abi Erdoğan'a git katıl. Direkt yani Erdoğan abim Amerika'da
Yapılanmasına itiraz ederek.